Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şu yukarıda gördüğünüz gibi Ülkü yazan bir YouTuber arkadaşımızdan bana bir hediye geldi. Hediyeyi açmadan önce onun kanalına abone olursanız sevinirim. O zaman şimdi gönderdiği hediyeye bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hediyeye geçelim. Burada bir sürü bir sürü böyle şeyler var. Ben tabii ki de bunun... Ya şu ikisinden birisi çıksın bana yeter. İkisi de güzele benziyor. O zaman geçelim. Aa, bir şey gözüktü. Dur, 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 dur. Yes. Bakayım aynı renk mi? Çünkü burada bir tane daha yeşil var. Bence bana bu çıktı gibi geliyor. Üzerine bunun ismine dair bir şey yazmıyor ama. Neyse, bence bana bu çıktı, bu. Şunu koyalım şöyle ve paketimizi açalım. Arkadaşlar, benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. 10 abone özel çok güzel bir paket yaptım. Bayağı da büyük. Ondan da bahsetmiş olurum. Ay, çok heyecanlıyım. Bakalım. 2 tane çıktı. Daha var mı içinden bir bakalım. Elime gelmiyor. Boş. O zaman koyalım. Bakalım, o birdi galiba, bakalım. Şurada bir yazıyor. Evet. Ondan dolayı şimdi 2'yi açmamız gerekiyor. 2 de bu. Şurada yazıyor. 2. Bakalım 2'nin içinden ne çıkacak? Aa, bir şey var. Bir şey var. Aa, çok tatlı. Baksanıza. Ha, bunun belki. Belki böyle de olabilir. Bilmiyorum. Ay, çok çok tatlı. Hemen şunu şöyle şuraya yapıştıralım. Bence çok tatlı duruyor. Buradan da Ülkü arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Allah Allah, açılmadı. Çok patlamış. İnşallah hediye kesmemişimdir. Aa, içinden de bir not geldi. Umarım beğenmişsindir. Çok beğendim. Buradan da sana teşekkür ediyorum. Ya çok tatlı. Ben bunları dışarı çıktığımda bayağı aramıştım. Bulamamıştım. Ya bulmuştum da zor bulmuştum. İçinde bir tane daha bir şey var.
Aa, bir videosuna görmüştüm, böyle çıkartma yapıyordum, anda göndermiş. Buradan Ülkücüğüme de teşekkür ediyorum. Onun kanalına ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. 10 abone özel ne paketi yapacağıma da karar verdim. Noob paketi yapacağım. Hem 10 abone olduğumda da çekmecemi veya çalışma masamın önünü düzenliyorum da gelecek. O yüzden hemen 10 abone olalım. Gördüğünüz gibi sizleri seviyorum canlarım. Kanalıma like atıp abone olmayı, görüşürüz.